Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde hasat başladı. Bu sene rekoltesi düşen zeytinden yana hala ümit var. Bahçeden toplanan zeytinlerin sofraya yolculuğunu getirelim şimdi de ekranlarınıza.
Bu coğrafi işareti en iyi şekilde korumaya çalışıyoruz. Bu yıl büyük bir ihtimalle yine dünyanın ikincisi zeytinyağında veya dünya üçüncüsü olarak yolumuza devam edeceğiz.
Balıkesir Ayvalık ilçesinde zeytin hasadı başladı. Bu sene zirai don nedeniyle rekoltede düşüş olsa da iç ve dış piyasaya yetecek kadar mahsul var.
Bu senenin rekoltesi zaten yok yılı itibariyle bir düşüş söz konusu. Bir de belli bölgelerimizde çiçeklenme sırasında oluşan don sebebiyle mahsulümüz yok. Yani bir yüzde kırklık bir düşüş beklentimiz var. Şu andaki ihracatımızın yüzde yetmişi dökme, yüzde otuzu da ambalajlı ürün olarak gidiyor. Biz bu dökme toptan satışımızın ambalajlı ürün oranını değiştirmek istiyoruz. yüzde yetmiş ambalajlı, yüzde otuz dökme olsun, markalaşalım, katma değer yaratalım istiyoruz.
Bahçelerden el emeğiyle toplanan zeytinler kalite kontrolünün ardından sıkım için tesislere gönderiliyor. Sonrasında istikamet hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki sofralar.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde yaklaşık olarak bir milyar dolara yakın bir ihracat hedefimiz vardı. yedi yüz elli milyon dolar gerçekleştirdik. Bir sonraki yıl beş yüz milyon dolar gerçekleştirdik. Ülkemizdeki ağaç sayısı doksan milyondan iki yüz milyona çıktı. Amacımız bizim dünya liderleriyle yarışmak.